Mülklerde karşılaşabileceğimiz sorunlarla alakalı kısımları konuşarak ilerleyeceğiz.
Ki biriyle böyle anlaştınız, telefonda konuştunuz.
Kira artış oranı yıllık tüfe dediniz ya, bu yıllık ortalama mı yıllık tüfe mi?
12 aylık
Mal sahibi diyor ki eğer benim haberim olsaydı daha uygun bir yere yaptırırdım.
Her apartmanın kendi yasası, anayasasıdır bu yönetim planları. Eğer yönetim planında aksine bir hüküm yoksa kiracının
Bir sıkıntılar yaşandığı için orada bir tedbiren öyle bir şey yapmıştık. İyi de
Dolayısıyla kiracı bu konforu satın alarak aslında içeriye giriyor.
Belli bir cirodan sonra onlar tam tasdik sözleşmesi.
Satılan gayrimenkulün yeni sahibi kiracıyı çıkarabilir mi?
Buraya bir tarih atmamız mı gerekiyor?
Biz iki buluşmadan da müthiş keyif aldık. İyiydi ama gerçekten çok keyifliydi. Çok güzel soru cevap yaptık.
Ben teşekkür ederim.